Uzun zamandır Arbitrum airdrop'unu bekliyorduk ve bunun için sizlerle onlarca içerik paylaştık. Airdrop kazanan takipçilerimizi tekrardan tebrik ediyoruz. Herkese selamlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu videoda Arbitrum airdrop için işlemler yaptığımız Camelot Launchpad platformunun Perpy Public ön satış detaylarına birlikte bakacağız. Hazırsak videoya başlayalım. Öncelikle satış sayfasına geldim. Siz de bu sayfanın linkini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İlk olarak bu satışta çok önemli bir olay var. O da hard cap. Yani ön satışta satılacak miktarın en fazla 5 milyon dolarlık bir miktara denk geleceğini burada görebiliyoruz. 5 milyon dolarlık satış gerçekleştikten sonra ilk çıkıştaki market cap'inin ise en fazla 5 milyon 750 bin dolara denk geleceğini burada belirtmişler arkadaşlar. Bu da diğer Arbitrum coin'lerinin market cap'ine bakılınca oldukça kabul edilebilir bir seviyede. Satış ise 17 Mart Türkiye saatiyle öğleden sonra 5'te başlayacak. Zaten burada da geri sayım aracını görebiliyoruz. Toplamda şu an 19 saat 7 dakikalık bir süremiz kalmış. Bu arada satışa herkes katılabiliyor arkadaşlar. Satış fiyatımız ise PRY token başına 0.02 sent olarak belirtilmiş ve istediğimiz kadar satın alım yapabiliyoruz. En az alma ve en fazla alma limiti bulunmuyor. Ayrıca satış ilk gelen ilk alır şeklinde olacak. Yani hard cap olan 5 milyon dolarlık miktar toplandığında satışımız sonlanıyor olacak arkadaşlar. Eğer bu satış sonlanmazsa 20 Mart Türkiye saatiyle akşam 9'da satışımız otomatik olarak sonlanıyor olacak. Peki buradan PRY tokenleri ön satıştan nasıl alacağız? Oldukça basit arkadaşlar. Bu sayfaya geldiğiniz zaman sağ üstten Connect diyerek MetaMask cüzdanımızı buraya bağlayalım. Evet, otomatik olarak eşleşti benimki. Hemen MetaMask'ime geliyorum. MetaMask'imde gördüğünüz gibi Arbitrum One ağında olmam gerekiyor ve bu cüzdanımın içerisinde satıştan alım yapabilmek için USDC bakiyesinin olması gerekiyor arkadaşlar. Arbitrum ağını MetaMask'e kurma ve para aktarma ile ilgili detaylar için şu an kartlarda çıkan videodan yardım alabilirsiniz. Arbitrum ağına Ethereum attıktan sonra hemen tekrardan Camelot Dex üzerinden sol üstten trade'in üzerine geliyorum. Ardından swap diyorum. Burada yukarıda Ethereum seçiliyken aşağıdan USDC'yi seçiyorum ve ne kadarlık bir Ethereum'u USDC'ye çevirmek istediğimi seçiyorum. Mesela ben satıştan diyelim ki 50 dolarlık bir alım yapacağım. O zaman buraya Ethereum cinsinden 0.03 yazdığımda ortalama 49 USDC'lik yani 49 dolarlık bir USDC alabiliyorum. Swap diyerek bu işlemi de onaylayabiliyoruz ve bu şekilde artık satışa katılabilmek için gerekli USDC'yi de cüzdanımıza eklemiş oluyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra satışa hazırız diyebiliriz aslında. Hemen Launchpad sayfasına tekrardan dönelim. PR'ye girelim buradan. Evet, şimdi buradaki geri sayım sonlandığı zaman satışımız başlıyor olacak ve burada gördüğünüz buy sekmesinin altında alım yeri açılıyor olacak arkadaşlar. Oradan ne kadarlık PR'ye almak istediğinizi seçip ardından buy diyerek işleminizi basit bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Alım işlemini USDC ile yaptığımızı unutmayalım. Tabii ki bir de burada alım yapmadan önce muhakkak proje ile alakalı kendi araştırmanızı yapın arkadaşlar. Size kısaca Perpy projesini özetleyecek olursam merkeziyetsiz kaldıraçlı borsa ve copy trading platformu diyebiliriz. Burada satışı yapılacak PRY token ise platformun kendi ana token'ı olacak ve platformda PRY token sahipleri ekstra avantajlar elde edecek. Satışa katılmak bu kadar basit. Aldığımız tokenleri ise 21 Mart Türkiye saatiyle akşam 9'da yine bu sayfadan gelip claim butonuna basarak talep ederek MetaMask cüzdanımıza aktarabileceğiz arkadaşlar. Şu an claim sayfası da tabii ki saati gelmediği için açık değil. PRY tokenlarımızı 21 Mart'ta aldıktan sonra tekrardan yine buradaki trade swap bölümünden istersek Camelot DEX'i üzerinden satışını gerçekleştirebileceğiz. Ayrıca şöyle bir durum var. Toplanan para eğer ki 2 milyon doların altında kalırsa satışımız otomatik olarak iptal edilecek. İptal olması durumunda da satın alım yaparken kullandığımız USDC coinler hiçbir eksilme olmadan bize geri iade edilecek. Ayrıca bildiğiniz gibi Camelot platformunda Xgrail sahiplerine de bir airdrop yapılıyor. Yine bu satışta da Perpy token'dan Xgrail sahiplerine airdrop yapılacak arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak istedim. Evet, satış detaylarımız bu şekildeydi. Bildiğiniz gibi bir Arbitrum hype'ı yaşıyoruz ve bu hype airdrop'la birlikte daha da alevlendi diyebiliriz. Perpy projesi de aynı zamanda Arbitrum'un en büyük merkeziyetsiz borsası GMX'in modelini kullandığı için o açıdan da biraz güzel görünüyor. Umarım kendi araştırmasını yapıp katılanlara güzel kazançlar sağlar. Videoyu beğenip yorum atarsanız harika olur. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.